Allah'ını seviyorsan bırak Metin'i. Onun iki çocuğu var. Benim hiç kimsem yok. Ya yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur? Metin! Metin! Metin!
Keşke bize de haber verseydiniz.
Ya tabii. Dumanla mı haber verecektik? Telefonları kapatmışsınız. Nerede olduğunuz belli değil. Bir de haber verseydiniz diyorsun ya. Oldu.
Halil tamam. Olan olmuş artık, yapacak bir şey yok.
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Hiç hoş bulmadık vallahi.
Anlattılar mı?
Anlattılar kardeşim.
Nasıl yaparsın Deniz?
İlk mahkemede bırakacaklar zaten.
Ya tabii. Parayı verdiniz ya adam da hemen insafa gelecek değil mi? Açsana kızım. Açmayacağım.
Kim arıyor ki?
Güven.
Nasıl arıyor anlamadım. Hapishanede değil mi o?
Öyle.
Aslı açsana.
Mine açmayacağım.
Ya belki de çok önemli bir şey söyleyecek.
Açmayacağım işte, karışmayın.
Salaksın oğlum sen. Su katılmamış salak. Niye açsın ki kız telefonunu?
Metin duyuyor musun? Metin! Metin! Aç gözünü ne olur. Metin lütfen. Duyuyor musun beni? Ha? Dur, dokunma. Kanıyordur.
Neredeyiz ya?
Hala o ucube binadayız.
Neredeler?
Gittiler.
Oh. Oh.
Yavaş.
Nereye gittiler?
Bilmiyorum. Ama kurtulduk. Bak. Senedi geri verdi bana.
Kim, Seyfi mi? Nasıl ya?
Kürşat diye biri aramış. Onu dua edin dedi. Senedi de elime tutuşturdu.
Kürşat kim?
Bilmiyorum. Hadi gel. Çıkalım buradan. Gel. Kalk. Yaslan bana. Gel. Yaslan. Yavaş.